Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şirketlerin hikayelerini anlatmaya, yeni şirketleri keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün size hikayesini anlatacağım şirketimiz Smart Güneş e, Teknolojileri hissesidir. Bu hisse popüler bir hisse olduğu için Borsa İstanbul'da yatırım yapan yatırımcıların çoğu bu şirketi tanır. Bu şirket genellikle yüksek fiyatlarla, e, çarpanlarla fiyatlanıyor. Yani çok çok pahalı genelde e, olduğu söylenir. Bu şirketin neden pahalı olduğunu biraz onu anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra yatırımlarından ve ne kadar kapasite artışı olduğunu bakacağız. Yine e, operasyonel e, bilançolarına bakacağız. Bakalım bu şirket e, cirosu e, nasıl artmış, karlılığı nasıl artmış. Kısa bir e, video olmasına dikkat edeceğim. Hemen başlıyor. Şimdi şirketimizin e, bura ana sayfasına baktığımızda bir sürü e, başlık var. Bu tür şirketleri seviyorum. Yani hakkımızda hikayemiz, yönetim, kültür, üyelikler, mühendislik, güneş paneli üretimi, haberler vesaire, bloglar var, dokümanlar var, yatırımcı ilişkileri var. E, bunların hepsine de bakmışım. Gayet kurumsal, gayet işi ciddiye alan şirketlerimizden biri. Bunun e, internet e, sayfası ile Tüpraş'ın internet sayfasına gidersen arada bir fark görmezsin. O kadar kurumsal, güzel, beğendim açıkçası. Örneğin şurada hakkımızı açıp baktığımızda bu şirketin iki bin on dört yılında İstanbul'da kurulduğunu e, belirtmişler. Yine e, e, Ar-Ge çalışmalar odaklı bakış açısıyla güneş paneli üretimi ve güneş enerji çözümleri sunmakta olan Smart Güneş Teknoloji dünya çapında yirmi ülke ve bölgede yüzlerce müşterisine hizmet vermektedir. Genel olarak hizmetleri finansman ve e, laz, e, leasing çözümleri, panel üretim ve tedariği, E P R C anahtar teslim, mühendislik, e, mühendislik hizmetleri, proje geliştirme, işletme ve bakım hizmetleri, elektrikli araçlar, şarj ağı kurulum hizmeti, böyle bir şirketleri de var. Ee, yine Smart Güneş Teknoloji'yi Türkiye'de Gebze, Dilovası ve Ali Ağa olmak üzere üç tane üretim kapası, e, fabrikası var hali hazırda. iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğine kadar da güneş paneli üretimi için yıllık üretim kapasiteleri iki nokta dokuz gigabayt, güneş hücresi üretim kapasitesi ise iki gigabayta çıkacak. Hali hazırda yanılmıyorsam iki nokta üç e, gigabaytlık e, hücre yani güneş panelleri üretiyor. Tekrardan söylüyorum, hali hazırda iki, e, ya bir nokta sekiz ya da iki nokta üç, çünkü peyderpey faaliyetleri yerine geçtiği için bunlar değişiyor. iki nokta üç e, gigabaytlık e, panel üretimi var. Onun dışında işte burada da bahsettiği işletme ve bakım hizmetleri var. İşte e, anahtar teslim e, kurulum hizmetleri var. Panel, e, panel üretimleri zaten bahsettik. İşletme bakımları, proje geliştirme işlerinden e, ciro yapıyorlar. Şimdi gelelim bu kağıdımızın Şu anki bir çarpanlarına bakalım. Pahalı mı ucuz mu? Ee, nerede bu kağıdımız? Şu an yetmiş dört sıfır beş fiyatından. Bakın bu kağıdın F K'sına baktığımızda yetmiş altı, piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda da neredeyse kırk altıya dayanmış. Yani F K ve piyasa değeri defter değerine baktığımızda bu kağıt çok çok pahalı bize gö-, e, görünüyor. Sermayesi altı yüz beş nokta sekiz yüz seksen milyonmuş. E, en son dönem karı da dört yüz yirmi bir milyonmuş. Bu kağıt yılın en düşüğü on T L, en yükseği neredeyse doksan T L, yani bir yılda dokuz kat çıkmış ve yüksek çarpanlara sahiptir. Bakın yetmiş altı F K, piyasa değeri bölü defter değeri neredeyse kırk altı. Peki bu kağıt neden bu kadar yüksek çarpanlara sahip? Hemen gelip onu size anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi başlıyoruz. Bakın burada size Google'dan hemen FinTables'e giriyorum. Evet, FinTables'ten bunun bir bilançolarına bakalım. Ondan sonra yatırımlarına bakacağız. Bu kağıdın neden bu kadar pahalı fiyatlandığını, bir de e, bir potansiyeli var mı ileride ona bakacağız. Açıyorum. Hemen burada özet bilançosuna baktığımızda satışları geçen sene göre yüzde iki yüz yirmi iki, brüt karı yüzde üç yüz neredeyse, esas faaliyet karı, bu çok önemli benim için, yüzde dört yüz altmış beş e, artmış. FAVÖK yüzde iki yüz altmış iki, net dönem karı ise yüzde dört yüz otuz oranında. İşte bu kadar e, bir yılda bu kadar ciro artışı, bu kadar karlılık e, artışı olursa ister istemez kağıtlar e, yüksek fiyatla e, fiyatlanıyorlar. Demek ki bu kağıdın e, sürekli pahalı olmasının nedenlerden biri böyle cirolarda e, muhteşem e, e, artışlardır. İkinci bir nedeni göstereyim. Bakın arkadaşlar burada e, iş ilişkilerine baktığımızda bakın geçen sene bir yıllık cirosu iki nokta iki milyarmış ama bu yıl daha sekizinci aydayız. Neredeyse sekiz milyarlık bir ciro yapmış. İşte devasa ciro patlaması var. Ciro dört kat artmış. Daha dört ayımız da var. Yıl sonu belki bu on milyara çıkar. Kısa, e, yani bir yılda cirosunu on kat artıran bir şirketin sekiz dokuz kat çıkması da gayet e, doğaldır. Yine burada şirketin e, gelelim e, karnesine de bir bakalım. Genel olarak nasıl? Şimdi bu şirketin bakın karlılığı altı kriterin tamamını karşılamış. Hepsi yemyeşil. Büyüme yine e, her altı kriteri karşılamış. Yine büyüme şahane. E, borçluk baktığımızda biraz e, olumsuz. E, niye? Çünkü birazdan göreceğiz. E, devasa yatırımları var. Dolayısıyla bu kadar yatırım olan şirketlerin de e, ister istemez e, borçlukları olur. Ancak ben bir şirkette e, yatırım varsa eğer ben orada e, neye bakarım? Dönem varlıklarına ve e, şirketin kısa vadeli borçlarına bakıyorum. Eğer yatırımları varsa bakın şirketin dönem varlıkları beş nokta sekiz, yani beş milyar sekiz yüz milyon. Peki kısa vadeli yükümlülüklerine kadar onu hemen gelelim şurada veriyor. Toplam kısa vadeli dört nokta altı. Arada ne kadar fark var? bir milyar. Yani bu şirket nakit, sıkı-, e, nakit sıkıntısı çekmiyor. Dolayısıyla e, bu da çok çok e, önemlidir. Eğer bu nakit sıkıntısı yaşamıyorsa, yatırımları da varsa ben korkmadan o şirketlere yatırım e, yapıyorum.
E, rasyo analizine bakalım. E, şimdi bakalım e, cari oran bir buçuk beklenir. bir nokta iki çok kötü değil. E, likit oran biraz daha yüksek olabilirdi. Finansal borç oranı yüzde otuz beş çok da önemli değil ama kaldıraç oranı yani borçluluk yüksektir. İşte yüksek yatırımlar yaptığı için karlılıklara baktığımızda aktif karlılık yüzde on üç, brüt kar marjı yüzde yirmi, FAVÖK marjı yüzde on beş bence gayet makul. FAVÖK marjı yine çeyreklikte ise yüzde on yedi ki şirketin yıl sonu beklentisi de bu civarda. Net kar marjı da yüzde yirmi bir. Bu net kar marjının çeyreklikte de yüzde otuza yakın çıkmasının sebebi de finansal gelirlerindendir. Ama normalde FAVÖK marjı on beş on altı civarda olması da makul bir şeydir. Bu şirket yani e, ciroya paralel olarak e, makul bir e, kar marjıyla da e, çalışıyor. Şimdi gelelim şirketin bir de e, en son e, şurada e, dün değil bir önceki gün e, Smart'ın e, strateji belgesi var. iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi yılında burada gayet özet vermiş. Şimdi baktık bilançolar iyiydi. E, kar marjları fena değildi. Borçlu vardı. Ancak bu da yatırımlarla ilgiliydi. Burada ise şirketin e, böyle yüksek çarpanlarla fiyatlanmasının sebeplerden bir tanesi. Yani iyi bir bilanço, iyi bir ciro artışı. İkincisi şimdi bu şirketin sektörü. Bakın dünyada güneş toplam kurulu güç e, iki bin yirmi iki itibariyle iki yüz otuz dokuz gigawatt. Bu devasa bir e, potansiyel. Şimdi e, ileriki süreçte yani bu sektörün potansiyeli daha var mı yok mu ona bakalım. Bakın sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin otuz üç yılı öngörülerinde beş yüz altmış beş milyar dolar özel sermaye yatırımı var. Yani yenilenebilir enerji sektörüne. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde altı yüz altmış dokuz gigawatt toplam güneş enerji kapasitesi var. Çünkü bu şirket Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırım yapacak. Onun için bunu söylüyorum. Dolayısıyla şirket bunlarda faydalanacaktır. Yine burada bir e, yıllık güneş pazarı senaryoları iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi. Burada üç tane senaryo paylaşılmış. Düşük senaryo, orta senaryo, bir de yüksek senaryo. Tabii bunu, e, şimdi baktığımızda şu an örneğin bir orta senaryo kırmızı çizgiden baktığımızda iki bin yirmi üç e, yılı itibariyle e, üç yüz kırk bir e, gigabaytlık bir kapasite var. iki bin yirmi yediye geldiğimizde altı yüz on yedi gigabayta çıkacak. Demek ki ya bu senaryonun orta yani yüksek olanı alırsak sekiz yüzlere çıkıyor. Bu sekiz yüz gigabayta çıkıyor. Yani üç yüzden sekiz yüze veya üç yüz kırk birden altı yüz on yediye nereden bakarsan iki kattan fazla bir kapasite e, var daha dünyada. Yani bu sektör kısa sürede hem de. Dolayısıyla pazar daha gelişiyor. Dolayısıyla potansiyel var. Yine geldik bakın arkadaşlar Avrupa Yeşil Mutabakat var. Bunun e, kısacası özeti şudur. E, Dünyayı yaşanılabilir kılmak için fosil yakıtlardan uzaklaşmak, yenilenebilir enerji sektörüne yatırımlar yapmak, teşvik etmek, e, zorunluluklar getirmektir. Bakın Avrupa'da iki bin yirmi yedi yılında iki yüz on milyar dolarlık bu sektöre bir yatırım olacak. Yine Yeşil, e, Avrupa Yeşil Mutabakatı gereğince burada sınırda karbon uygulaması var. Gümrük uygulamaları geliyor. Ne demek bu? Bu şu demek. Avrupa Birliği diyecek ki bundan sonra sen yenilenebilir enerji kaynak, e, kaynaklarını artırmasan, fosil yakıtlarını fazla kullan-, kullanırsan senin ülkenden gelen ürünlere ekstradan vergiler uygulayacağım. Böyle olunca da o ülkelerin şirketleri Avrupa'ya ihracat yapamaz. Dolayısıyla rekabet gücü azalır. Böyle olunca da Türkiye özellikle bu, e, sıkıntıyı aşmak için, e, yenilenebilir enerji sektörüne ciddi yatırımlar yapıyor. Şirketlere teşvikler veriyor. Dolayısıyla bu şekilde, e, bir zorunluluk da var. Dolayısıyla bu sektör genişlemesi için, yaygınlaşması için Avrupa Birliği görüyorsunuz yeşil mutabakat, yine karbon ayak izinin sıfırlanması için çeşitli zorunluluklar getirmiş. Yani sektör canlıdır, gelişiyor, potansiyel yüksek. Bakın Avrupa'da şu an itibariyle dokuz nokta dört, e, gigabyte panel, bir nokta dört gigabyte hücre, ingot ve wafer ise bir nokta yedi, e, gigabaytlıktır. Ama iki bin otuz yılında bunu otuz gigabayta çıkartma. Hem Amerika'da hem Avrupa'da ciddi potansiyel var. Şimdi geldik örneğin şurada bakın ülkemizde de yine şu an var olan kapasite on nokta beş gigabayt ama iki bin otuz beş yılına bu kapasite elli iki nokta dokuz gigabayta çıkacak. Bakın on katlık hala bir potansiyel var iki bin otuz beş yılına kadar söylüyor. Bunları geçtikten sonra geldik şimdi burada şirketin arkadaşlar e, sektör olarak, yani şirket kendinden bahsediyor. Hızlı bir şekilde geliyorum. Bakın şirket iki bin yirmi üç yılı itibariyle toplam panel üretim kapasitesi iki nokta üç gigabayttır. Onun dışında gelecek olan yatırımlar burada yazılmış. Ama çok güzel bir özet var. Hemen oradan size şirketin yatırımlarından bahsedeceğim. İşte bahsettiğim şey burası arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Bakın bu şirketin şu anki kapasitesi iki nokta üç gigabaytlık bir, e, kapasitesi var. Bak şuradan gösteriyorum. Ancak bu şirketin iki bin yirmi yedide iki kıtada beş nokta altı gigabayt ingot ve wafer. Bakın bu daha yok. Bunlar devreye girecek. sekiz nokta altı gigabayt hücre. Bakın hücre, e, faaliyetleri daha başlamıyor. Yani güneş paneli hücreleri daha böyle bir, e, üretimleri yok. İşte ne, ne zaman iki bin yirmi dörtte bu faaliyete geçecek. E, ona da baktığımızda ne kadarmış? Pardon, sekiz nokta altı gigabayt iki bin yirmi yediye kadar. E, panel üretimi ise on bir nokta yedi gigabayt. Bakın şu an kapasitesi iki nokta üçtür. on bir nokta yedi gigabayta çıkacak. Bakın arkadaşlar bu ne demek? Neredeyse beş kat sadece panel üretiminde bir kapasite artışı olacak. Hücre üretiminde yine toplamda kaça çıkacak? sekiz nokta altı gigabayta. Bu hücre yatırımı E, kar marjının artması demek, ürünün kendi ürünü olması demek. Dolayısıyla Türk e, menşeli bir ürün olacağı için şirket atıyorum Amerikan pazarına rahatlıkla girebilecek. Dolayısıyla kar marjı, marjı artacak, ihracatı artacak. Yine kendi bakın bu şirket ne yapacak? Ham madde olan silisyumu işleyip ingot haline, ingotu wafer haline, ondan sonra hücre haline, ondan sonra panel haline getirip kendi ürünü, yani ham maddeyi alıp işletip bütün aşamalarını işletip getirip panel haline getirip ondan sonra pazara verecek. Dolayısıyla bu da şirketin rekabet gücünü artıracak, kar marjını artıracak. Devasa yatırımlardır bunlar. Yine F V üretim işte çeşitli hizmetler. Yani bu panellerin bakımıdır, kurulumudur, E P R C'dir, e, yüzer, bak yüzer G E S uygulamalarıdır vesaire. Toplamda Avrupa Birliği'nde beş gigabayt, Türkiye'de beş gigabayt, A B D'de yedi buçuk, diğerlerinde iki buçuk. Toplamda böyle bir kapasite, böyle bir e, potansiyellerinin olduğunu söylüyor. Y K dört projesi yüz otuz megabaytlık yirmi üç yirmi dört yılında. Arkadaşlar buradaki bir megabaytlık kurulumun, yani güneş panelinin kurulumu, bunlar kendi yatırımları, buradan enerji üretecekler. Dolayısıyla buradan da kar edecekler. bir megabaytı kurmak için on yedi on sekiz milyon para gerekiyor. yüz otuzu yaptığımızda bu iki yüz milyondan fazla. Sadece Y K projesi iki yüz milyon civarı bir e, yatırım demektir. Şurada özellikle ingot, wafer, e, hücre üretimlerin ciddi maliyetler gerektirir. Bunlar milyar dolarlar gerektiren e, e, yatırımlardır. Yine sadece panel kısmından iki nokta üçten on bir nokta, on bir gigabayta çıkacak. Dolayısıyla bunlar devasa potansiyel artışlardır. Dolayısıyla şirkette ciddi karlılıklar meydana getirecektir. Şurada hesap makinesine bak arkadaşlar, bir watt, bir wattın yani bir wattlık panelin maliyeti çeşitli bir platformlardan baktım. Bugün itibariyle neredeyse on T L civarıdır. Hadi dokuz T L olsun. Eğer bir watt dokuz T L ise o zaman wattı kilowatta çevirdiğimizde bin ile çarpmamız lazım. Çarpı bin, dokuz bin etti. bir megabayta dönüştürmek için yine bin ile çarpacağız. Dolayısıyla bir megabaytlık e, panel e, dokuz milyon bir e, ciro demektir. Bu şirketin ne kadardır? iki nokta üç, iki bin üç yüz yaptığımızda bu şirketin aslında şu anki kapasitesi yirmi milyar, yirmi bir milyar T L'lik bir kapasiteye sahiptir. Ama bu şirket bu yıl on milyar civarı bir kapasite yapacak. Yani kapasitenin yarısını e, kullanıyor. Diyelim ki bu şirket iki bin yirmi yedide on bir megabaytlık bir kapasiteye ulaştığında o zaman ne kadar olacak? Bakın on bir bin yaptığımızda bu şirket e, kapasitesi doksan dokuz milyara çıkacak. Hani bu kapasitenin yarısını kullansın, bölü iki desek bu şirket yine kırk dokuz elli milyar ciro yapacak. Hadi bu şirketin karlılığı diyelim ki yüzde kaç olsun? Yüzde on iki olsun.
Eşittir bu bölü yüz yapalım. beş milyara yakın, e, yani beş milyar dokuz yüz kırk milyon kar demektir. Bunun bugünkü sermayesini altı nokta altıya böldüğüm zaman altı nokta altı milyon, hisse başı dokuz nokta sekiz T L. Bu şirket eğer yirmi beş F K ile dahi fiyatlansa iki yüz kırk beş T L fiyat ortaya çıkıyor. Benim burada yaptığım hesaplama sadece panel üretimi kısmında. Bu şirketin yaptığı kendi G E S yatırımlarını saymıyorum. Bu şirketin yaptığı müteahhitlik, müteahhitlik E P R C kurum yani işlemlerini saymıyorum. Bu şirketin ingot, hücre, wafer yatırımlarından dolayı kar marjı artacağını bunu da saymıyorum. Dolayısıyla şunu uzamasın. Bu şirket geri çekilmelerde alınırsa ileride ciddi potansiyel hala barındırıyor. Dolayısıyla bugün için bu şirket pahalıdır. Yarın için bana göre ucuzdur. Bu şirket Avrupa, Amerika'da e, birçok ülkede e, yatırımlar yapıyor. Dolayısıyla Çinli e, iş, iş, Çin'le, Çin'le iş anlaşmaları Sümeç denen bir ülke, yani bir şirket, özür diliyorum. E, Çin devletine bağlı, Çin devletinin kendisi bir şirketi var. Sümeç adında. Yine e, Smart bununla bir anlaşma yapmıştı. Yine Smart devletten bu yapacağı yatırımlar için dokuz buçuk milyar teşvik aldı e, devletten. Dolayısıyla bu şirketin geleceği parlaktır. Bu şirketin Türkiye'nin her yerinde kendi bayilikleri vardır. E, bu şirketin yine elektrikli araçlar için şarj ağını Türkiye'nin her yerinde e, kuracaklarını iddia e, ediyorlar ve birçok yerde de kurmuşlardır. Dolayısıyla şirket değerli bir şirkettir. Geri çekilmelerde alınıp e, uzun vade tutulursa ciddi potansiyel barındırdığını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğeniyorsanız e, paylaşmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar, e, iyi çalışmalar.